Göteborg şubesindeyiz Polestar'ın. Girelim ve bakalım beraber. Biz çok beğeniyoruz. Anna hayran diyebilirim. Bence arabanın showroom'u da çok güzel. Fark ediyorsanız çok temiz, net bir görüntü var. Ve bu dizayn beni benden alıyor arkadaşlar. Arabanın teknik özellikleriyle alakalı çok bilgi vermeyeceğim. Çünkü elektrikli araba kullanmışlığım yok bu markayı. Bilgim yok ama YouTube'da izliyorum. Çok keyifli yorumlar var. Çok iyi testler, sonuçlar gözüküyor. Şu arka planı görüyor musunuz? Ne kadar mükemmel. Beni bu çizgiler benden alıyor. Ama tabii bir aile olarak biraz zor böyle bir arabayı alıp kullanmak. Ancak yeni bir versiyon geliyor. Bu versiyonun XC90'a benzetileceği söyleniyor. Ve Anna bu versiyon için şimdiden çeşitli konuşmalar yapmaya başladı. <laughs> Biraz içini göstereyim size. Geniş açıyı alalım. Mükemmel dokunuş, hissiyat falan. İçeride bir koku var. Bu kadar mı güzel olur? Göteborg merkezde bu showroom. İsteyen herkes gelip bilgi edinebilir. Üst cama bakın. Vay. Nasıl ama görüntü? Bu işaret biliyorsunuz Volvo'dan da aşinasınız. Thor'un çekici.
Çekerken çok keyif aldığım çizgileri görebiliyor musunuz? Buradan ta arkaya kadar uzanan. Muhteşem. Fantastik. Geliyorum babacığım. Araba seçeceğiz. Biraz bakmamız lazım. Biraz bakmamız lazım. Sen de mi bakmak istiyorsun? Annesi karını de göstersene arabaları. Ben de seçeceğim diyor.
Bunu beğendin mi?
Bu da Polestar'ın 2 nolu modeli. Şimdi 3 nolu modeli gelecek gibi gözüküyor. Tabi 1 nolu model gibi sportif bir araba değil. Daha çok genişlik, konfor, yüksekliği fark ediyorsunuz. Biraz da bunun içini göstereyim size. Yine malzeme kalitesi çok güzel. Bence tartışılmaz. Güzel bir kokusu var içeride. Biraz dar hissettiriyor. Ama kesinlikle çok iyiler. Bu arka çizgi çok hoşuma gidiyor. Fantastik. Showroom'dan arabaya, markanın logosundan tamamen elektrikli oluşuna. Tabii benim dibim düşüyor bu arabalara. Çok da güzel dizaynları, mühendislikleri var. Güvenmekle alakalı da herhangi bir sorun da yok.
Web sitesine girdiğiniz zaman burada da yapabiliyorsunuz. Arabayı nasıl istediğinize dair seçimlerinizi yapıp internet üzerinden sipariş verebiliyorsunuz. Tesla'da da böyle gittiğiniz zaman internet üzerinden sipariş verebiliyorsunuz diyorlar. Onun da şubesi var Göteborg'da. Hissiyat mükemmel tabi.
Çok güzel bence. Gerçekten Polestar çok hoşuma gidiyor. Ve İsveç'e taşınmadan önce hoşuma gitmeye başladı. O zaman herhalde birinci araba daha çıkmak üzereydi.
Yapılmıştı.
Ama o zaman hiç imkanımız yoktu almak. Şimdi de bakalım.
Karen'in de yemeği bittiğine göre görüşürüz diyebiliriz değil mi babacığım? Sinyal at. Buraya sinyal at. Bay bay de. Bay bay de. Bakın sinyal atıyor kızım benim gözleriyle. Aferin kızıma. İsveç'in gururu Polestar'dan merhaba de. Çak. Çak. Çak babacığım. Çak. Çak.